Günaydın.
Teşekkür ederim, sağ olasın kardeşim.
David Franco koşusunu Canefe isimli safkanla kazandığın yarışı senden dinleyebilir miyiz?
Yarışta çok özel safkanlar vardı bugün. İsimli olarak da önemli bir koşuydu. Bindiğimiz safkan üst kalitede bir at. Rakiplerimiz de aynı şekilde çok formda hazırlanmışlar. Programa baktığımda, çalıştığımda programa çok süratli atlar vardı bugün. Yarışın bana yarayacağını düşündüm. İlk olarak sabah düşündüğümde önde kaçanların 2-3 tane önüme salarım. Arkalarında tatlı kantarım, atımı sakinleştiririm diye düşündüm. Ama yarış start çıkışı tam beklediğim gibi olmadı. Biraz safkan yarım boy ağır aldı. Ben biraz daha arkalarda gitmeyi düşündüm. Önde iyi de bir tempo vardı. Düzlükte teşviklerime yanıt verdi. Maşallah çok özel hazırlanmış safkan bu yarışa. İnşallah daha iyi yarışları nasip olur. Katılan herkesin eline emeğine sağlık. Buradan da Mertcan kardeşime tekrardan bir mesaj yollayayım. Seni çok seviyorum. İnşallah seni en yakın zamanda aramızda görmekten mutluluk duyacağız.